Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bugünkü videomuzda arkadaşlar Berat Yıldız'ın eksik bölgelerine tavsiye yapar mısın dedi. 61 milyonluk bir bütçesi varmış, buna yazmış. Şimdi hemen bir onun için önerilerine bakacağız. Önce gelelim şöyle abi. Ligimizde bu arada arkadaşımız, ligimize siz de katılıp bu şekilde şeyler yapabilirsiniz. Şimdi önce bir ben şuradan paketlerimi açayım, ondan sonra beraber geçelim arkadaşlar, bir paket açalım. Hemen bir şuradan. Şimdi buradan şu paketi de alacağız. Ve şunu alalım. Almamışız. İlerideki hemen yerimizi açarız. Evet şimdi arkadaşlar. Buradan CF'lerimizi alalım. Buradan paket açamıyormuşuz. Dur, ana menüden açacağız. Bir an kafa gitti. Tamamdır. Buradan gelmedik. Şimdi şuradan paketimizi açalım. Burada da arkadaşlar siz 20 maçı kazandıktan sonra paketinizi açabilirsiniz. 97 ile 101 gen arası. İnşallah 101'lik kim çıksın? <laughs> Abone olup like atanlar için geliyor. Bak. Şu an abone olan like atan arkadaşlar için geliyor bu video. Arjantin kaleci. Kaptan. Kalecim var ama tamam. Yani kalecim vardı zaten. Şu an gerek yoktu. Şimdi gelelim abi önerilere. Hemen şöyle bir ligimizden arkadaşımızın kadrosuna girelim. Concon City. Burayı da yazmış. Buraya da gelip yazabilirsiniz. Bir kişi daha olduğunda arkadaşlar lig turnuvasında başlayacağız. Şimdi ilk 11'i görüntüleyelim. O kadro güzelleşmiş, değişmiş. Yani şöyle baktığımızda yüzgenli oyuncular çok. İlk önce bir orta sahaya bence Zielinski değişikliği şart. Zielinski'yi değiştirelim. Ya da Zielinski normalde 99, evet. Yani Bastoni basıldığında 99. Stones da basıldığında 99 ama bence ilk önce bir orta sahayı mı değiştirelim? Stoperlerim şu an onu düşünüyorum. Yani şimdi bunlar basılmış ya. Bu 3 level mi arttırıyordu? Stones'un acaba kartı 90 mavi olunca 3 level artıyordu. Aynen. Şimdi şu 2 leveldi. Bir kendimden de kontrol edeyim. Eğer ki Stones 3 level arttırılmışsa ben size stoperleri önerelim. Bu şu an çok kafa karıştırıcı bir durum. Bir kontrol edelim abi. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir aksaklık oldu da. Şimdi iki tane basınca, 3 tane basınca mavi oluyor. Aynen. O zaman onlar 97 ya da 98'lik. O zaman biz önceliğimizi stopere verelim. İki stoperimiz de zaten yüzlük. Bence stoper alalım.
Şimdi önceliğimizi bir stopere verelim. Şimdi 61 milyonumuz varsa şöyle mesela daha önceden bulmadım arkadaşlar. Smiling'i ben daha önce de önermiştim. 57 milyonumuz var ama şimdi tek bütçeye de bir yere koymamız güzel olur mu? Ama şimdi 3 level falan orada varsa direkt bu adamı 103'lük yapabilir. Öyle bir özelliği var. Yani 67 milyona da aslında alınabilir. Çünkü direkt 103 genlik bir üçgen burada level artışı var. Burada da defans ve özelliği, fiziği ve defansı çok güzeldi. Onu bayağı beğenmiştim ben. O yüzden bunu daha önceki videolarda önermiştim. Şimdi oradaki oyuncuları tam bilmediğim için onlar inşallah normalde 98'dir, 100 olmuştur. Şimdi şöyle baktığımızda Romero'ya da bakabiliriz aslında. Romero'ya baktığımızda şu anda mağazada yok. Bu olmaz. Şimdi bir tane stoper önereceğim. Bir tane de şey önereceğim. Şimdi ben yeni almıştım. Ben kimi almıştım? Aynen GU almıştım arkadaşlar. Benim şu an kadromda GU var. Çünkü bayağı evet 69 milyona birazcık daha biriktirip 100 genlik Gu'yu alabilirsin. Gu'yu aldıktan sonra da eğer ki orada yani morsa direkt bunun üzerine oradaki aktarımlara basıp bu adamı 103'lük yapabilirsin. Yani bir anda iki gen artışın olur. Stoper için Gu'yu birebir. Ben kendim kullanıyorum. Az önce kadromda görmüşsünüz zaten. Gu'yu alabilirsin abi 69 milyona. Birazcık daha biriktirip 7 milyon kasarsın zaten, etkinlikten etkinlikten veriyor. Ondan sonra yani stoper için Gu'yu alınabilir. Yani şöyle bir Nesta'ya baktığımızda Gu'yu ben kullandığım için özelliklerine bakmayacağım. Yine de bir bakalım. Ne olur ne olmaz. Gösterelim arkadaşlar. Sonra da orta sahaya bir geçeyim. Şimdi stoperleri tam şey olmadı. Şimdi 101 defans ve 97 fiziği var. Fiziği bir tık geride ama defansı iyi. 101 defansı var. Tabii şimdi şöyle o zaman için pahalıydı. Şöyle baktığımızda Smiling almam buradan daha mantıklı ama Smiling'in 100 genlik kartını alabilirsin. 101 genlik kartını maalesef alamıyorsun. Şimdi abi Smiling'in de işte 100 genlik kartı var. Yani gene birazcık daha önem veriyorsan burada Gevut daha iyi. Şimdi pozisyon olarak bir de orta sahaya bakalım. Şimdi orta sahada biraz aynı 100 var ama basılmış hali 100. O yüzden bence orta sahaya da önem vermek lazım. Diğer oyuncunun belki 100 geni artabilir. Yine de bir orta sahaya da önerimizi bulunalım. Şimdi 60 milyon varsa şöyle bir baktığımızda şimdi Kenan'ın eğer ki gene önem veriyorsan buradan işte satan yok. Satan olsa mesela Kenan'ın 101 genlik kartı var. Direkt bunu çekebilirsin. Ama şu an satan yok. Yani özelliklere de baktığımızda özelliklerinde de zaten bir tıklayalım. Özelliklerine de normal standart bir orta saha olarak defansı da biraz daha iyi ama yani şu anda da satan yok da alınmazmış o kadar zaten.
Birazcık daha indiğimizde şimdi bir tanesi zaten yüzlük. Evet, Declan Rice'tı. Onu da bu kartı büyük ihtimal 2 level arttırmışsın, 100 olmuş. O yüzden bizim 101'e odaklanmamız lazım. Diğer oyuncu da 99 zaten. 101'e odaklanırsak onu da iptal etmiş oluruz. Ben bir aralar Manuel Neuer'i de düşünüyordum. Eğer hala satan varsa yok işte 101 genlik kartını Manuel Neuer'in. Baksana full yeşildi. Hoşuma gitmişti. Satan olsa mesela 101 genlik kartı da burada güzel 55 milyona. Şöyle baktığımızda Gavi var arkadaşlar. Gavi'nin de özelliği de aslında güzel. Ama satan yok. Satan olsa 101 genlik kart buradan direkt 101 genliği çıkartıp 98'den 101'e, yani bunun da zaten 2 levelde bunu ekleyeceksin. 103 olacak. Anlatabiliyor muyum? Bu adam direkt 103'lük gelecek. Sana dribbling çok iyi. Satan olsa mesela bunları ekleyebilirsin, bekletebilirsin. Çünkü Declan Rice'ın 2 leveli var burada. 2 level direkt bunu 101'lik aldığında 2 level bunu aktarılacak. 103'lük olacak. Anlatabiliyor muyum? Yine de şöyle bir bakalım. O yüzden 98'liklere şu an bakmamız daha mantıklı. Scholes'a baktığımızda arkadaşlar mağazada var mı? Mesela evet, mağazada varmış. 101 genlik kartı 73 milyon. Eğer ki bir 12 milyon daha kasabilirsen, orta sahaya direkt alacaksan direkt 103'lük Scholes'u kadrona almış olursun. 101'lik buradan alırsın. Declan Rice'ın iki gücünde bunu aktarırsın. 103'lük olmuş olur. Gerçekten iyi bir pas adamı. Pasları üretir. Şöyle baktığımızda hızı da 90 gayet iyi. Yani şutu da iyi. O gelişini vuruyordu orta sahalardan. Adamı biliyoruz. Şöyle baktığımızda uzaktan şut 104, işte uzaktan şutu fenaydı. Top sürme, top kontrol 85'e 100. Bir orta saha için önemli olacak. Pas zaten kısa pas, uzun pas görüyorsun abi, yeter, kafi. Orta saha için böyle de bir öneri olabilir. Yani eğer ki istersen de forvet için de olabilir. Şimdi tam oyuncuların şeylerini bilmediğimizden El Nesri var forvette de. Forvet için de bakalım. Arkadaşımız beğendiğine göre kendisi yapar. Forvetimizde de 98'lik mi 99'luk mu El Nesri'miz var ama nerede şu an? 99'luk olsa buralarda olurdu herhalde. Ha, satılamayan kartsa tamam. 99'luk diye biliyorum ben onu. Eğer ki 99'luksa yani santraforu da alman aslında iyi olabilir. Santraforlara şöyle baktığımızda bu adam bayağı düşmüş. Niye düşük? Yani 35 milyona baktığımda 101'lik, oho, 60 milyona bu adamın 102'liğini çekersin. Şutu da 99 aslında, şutu da fena değil. Sadece pası kötü. Bu adam aslında alınmış yani, bitiricilik 103 çünkü. İyi, güzel. Yani santrafor'a da sonra bakarız isterseniz. Çünkü bu iki yere aldığınızda zaten milyonlar kalmıyor. Hadi görüşmek üzere.